Jayce mi oynasam ya? Luan'a canım çekti. Camille mi oynasam? Abi yine orada bekleyip E atıyorsa adamın üstüne E'yi basacağım ya sinirlik galiba. Bakayım. Atmamış. Top side gibi adam start.
Little Tork'un olduğu için ilk item Tiamat almak isteyebilirsin. Pushlayıp pushlayıp mid'e gidersin.
Oha ilk item. Valla.
Sana kalmış aynen.
Ben bayılırım onu alırsam ya kesin. Sen alabilirsin de ben yapamam onu.
Zilean'la Soraka'ya karşı çok işe yarıyor.
Doğru diyorsun lan harbiden. Pushlamak istiyorsam pushlarım direkt.
Tabii bot lane öldü.
Eyvah. Bir de bot, tam bota gidiyordun. 2 saniye beklemediler. Lee Sin de orada. Aman diyeyim.
Hem mid'in hem bot'un parası yok. Top crab'e gidebiliyoruz mu Atil? Ya evet.
Bu adamın canı az bayağı ama benimki de çok azaldı ya.
Abi geliyorum. Asım abi.
Deneyelim. Bende bisküvi var. 2 tane, adamda da 2 tane var. Bir tanesini basayım.
Lee Sin top crab'e gittiyse benim oyun birazcık bitiyor. Koşuyorum sana doğru.
Ben bu adama
Koşuyorum koşuyorum. Top crab almış.
ben kaçarım bence ya.
Flash'ı yok adamın.
Oo, flash attı değil mi Zilean? Bir de.
Ya onu görmedim.
Zilean flash mı attı? Chat görür benim.
Manası yok bunun. Ölmezsin sen. Ben ölebilirim ama.
E'm var em. Tamam güzel güzel.
Ay kötü flash attım.
Ya okey.
Evet.
It's fine. Kanonu alayım. Aa! Tamam güzel güzel.
Aynen benim red'e koşacaklar Asım abi, ne yapacağız?
Ben geleceğim ya. Ama öldürür müyüz?
Üstümde item de yok.
Dur geleyim bakayım ya, deneyelim. Hadi vermeyelim. Topta wave adam bırakıp gelmez herhalde. Öldürmeyi deneyelim yani, ultim var, tekleriz. Beni gördü ama. Şuradan atlamaya çalışacak, koşacağım koşacağım.
Aldım red'e.
Lan bunu öldürürüz.
E'm yok ama. Buna baksana. Alabiliyor musun kill'i?
Al al, hiç önemli değil. Güzel güzel.
Mid'i kesersek kazasız belasız kazanırız oyunu. Çok güzel.
Güzel.
Ay çalamadım. Ama bu da flash attı. 112, 12-30 ama flash.
Abi Zine karşı oyunumuz çok bayık, çıldıracağım şimdi. Trinity'den sonra çok pis yenerim inşallah ama. Ay free kill.
Çok güzel. Flash yok onun, flash yok onun. 6 oldu.
Ay blue buff double kill. Abi Camille kime gelse free kill alıyor. Ben hiç alamıyordum. Aldım sonunda, Camille'in gücünü kullandım solo queue'da. Boş mid'e yürüyüp double kill. Oyun bitiyor.
Asım abi direkt Herald'e koşuyorum. Pushlayabiliyor musun? Gerçi base atacaksın sen değil mi?
Kuşlarım herhalde. Ben benzetmem, atmayabilirim ya.
Golden varsa savaşmayalım.
Dur adamı birazcık döveyim.
Şunu istiyorum da.
Ben bu adama poke ultisi attım kanka. Canı azaldı.
Bununla tower almamız lazım bu arada. Bottan gidecek yoksa.
Aa vursam ölürdü lan adam. Abi ulti bas. Adam ulti basmıyor. My bad.
O çok iyi, çok iyi. Tower'a vursan geliyorum.
Öbür wave'e öleceğim. Lan vursaydım keşke. Cana tornadosu çok pis geldi. Beklesem öyle bir tornado adama basic attack vururdum. Bir de adam ultisini kullanmadı. My bad ya.
Cannon Wave mi o? Yok tamam.
Değil. Buradan da plate alınca.
Şimdi daha çok olacak.
Aha.
Aa.
Ultisi var adamın ama bence dive'larız. Ben vuracağım direkt.
Aa bende kalacak tower. Bırak onu istersen. Öldü. Ah lan.
Hı. Burada bir şey yapamayız bence daha.
Bunu oynamamız lazım. O tek başına.
Oynayalım. Wave'i tutar ama bence isterse.
Tamam, bot kule gitti ya. Şuna bastım ya. Yapacak bir şey yok. Bence o gelene kadar alırız.
Ben başlayacağım.
Tamam.
Oo çok kötüyüm.
Güzel başlangıç. Kestik galiba.
<laughs> Tamam eyvallah.
Tamam çık.
Ben trolledim bayağı, neyse anti.
Okey, bayağı iyi. Kuleyi de aldık. First tower değil ama olsun.
Çok kötü. İyi.
Ne kadar param var? 3.5K mı?
Aynen. Oo, adam oyunu nasıl biliyor abi? 2K para pinledim adama, bir sürü olay çıktı. Tam paramı bildin ama böyle. Sen söylediğinde tam tamına 3500'üm vardı Berkant. Öyle diyeyim.
Harbi mi?
Bak gerçekten tam 3500 falan vardı lan.
Direkt salladım bu arada. Bende 3K varsa Asım abi'de de bir 3.5K vardır dedim.
Oğlum direkt yani bir falan fazla mazım vardı. Öyle diyeyim.
Geliyorum. Ultim yok ama pressure'larız bence. Hatta bunları baksana. Aynen aynen, çok iyi. Sen öldürdün ya. Asist alabilir miyim?
Al bunu sen al.
Çok gerek yok ya, öldür öldür. Gerek yok.
Ha, güzel.
Şuraya oynamak istiyorum.
Ben top pushluyorum direkt. Adamın savunları yok ama bunun.
Mavi trinket atmış biri buraya, aynen. Tek ha o.
Geldim ya o zaman.
Belki Amumu gelir. Belki Amumu gelir. Flash attı bir de utanmadan.
Hop çaldım. Baksana bir ins.
Base atıyorum ben.
Ben atıyorum. Tipim var bu arada ama base'den sonra bakabilirim belki. Adamların Zilin ultisi falan kullandılar mı ya?
Zil'in ultisi yok, Zil'in ultisi yok. Lee Sin ultisi de yok galiba. Koşuyorum şuraya ama.
Hı hı. Ben de koşuyorum. EM geliyor.
Bakabilir miyiz?
Ha bakacağım ben.
Ay. Ay. Ya hayır, Mece'yi aldım ya. Hayır. Öldürürsün hepsini bu arada. Çok iyi.
Oo. Neyse bizim adam Jana'ya shield verdi en azından.
Kim vurdu sana o kadar?
Hepsi birden vurmuş. Şey Xerath falan da vurdu soldan ya. Neyse anti anti. Ha ne yapıyor mu?
Amun bakıyor. Amun bakıyor.
Lan ben bakacağım ona şimdi. Baksam mı? Ben bakacağım.
MF'e gidiyorum. Hayır ya.
Ben bayağı oynadım orayı bence ama yapacak bir şeyim yok başka.
Lee Sin kickledi beni.
Sin geliyor arkamdan.
Amun'un flash yok. Ultisi yok onun. Amumu koşuyordur sana büyük ihtimalle.
Ölsün tipe baksana. Çok yazık.
Ben bunu öldürmeye çalışıyorum.
Sen öldür onu, biz mid'i tutarız büyük ihtimalle.
Bir de geleyim ben o zaman. Geleyim mi? Bot push'im ya. Bir şey alamayacaklar bence daha.
Şu an gelebilirsin. Lee Sin ultisi falan da yok.
Geleyim de? Tamam geleyim.
Aa,
Geliyorum. Aa, o Xerath'a geleceğim aşağıdan. Kovala devam etsene o Xerath kovalamaya full.
ediyorum. Da
Göstersen olur bana. Abi bu nasıl flash o? Abi bu damage ne? M geliyor 2 saniye.
buna bakabiliyor musunuz?
2 saniye M geliyor.
Ay! Ay! Kaçtım lan.
Ya öldüm. Ah. Çok slow yedim ya. NT'de. Aa. O MF çok vuruyor adamlar ya. O Zilean öldü mü? Ben Zilean'e saldırdım ya.
Lee Sin'i kestim.
Baron var mı? Baron gel gel gel. Bence alırız.
MF Xerath var karşıda, emin misin?
Xerath'ın flash'ı yok. Ha? Ben direkt ER'ye basarım Xerath gelirse, olur mu? Öldürürüz bence.
Xerath değil de MF'i öldürmen lazım kesin.
MF'in flash'ı var mı bilmiyorum. MF beni öldürebilir ult atarsam.
Demin atmadı flash.
Ya böyle oynarsak ölürüz burada.
Ha, bunu alamayız bunu, alamayız bunu.
Bence çıktım ben o zaman.
Adamlara bakabiliyor musun oradan?
Dur, canımı doldurmam lazım.
Yo yo yo. İmkanı yok.
Adamın şeyi var. Ne? Aptal itemi var ya. Edge of Night.
Ben gelemem o Drake'e, fazla uzağım. Nivea öldü, inanamıyorum. Sana geliyorlar, kaçman lazım.
Hı.
Çok iyi. Zhonya aldım.
Ben de Sterak 3'ten oldum ama.
Çok güzel.
Nice. Burada adamlar. Sıkıntı yok. Ben botu pushlayacağım ya galiba.
Devam etsene. Lee Sin'e... Aa tamam, devam et.
Yok yok. İki kişi burada. Ben bir de geleceğim lan, bir de geleyim. Aa, gel gel, ammuları yok, ammu yok. Geleceğim, bir de gireceğiz. Ammuları yok. Öldüreceğiz bunları.
Buna bakalım ya. Bu adamın ölmüş olması lazım.
Bu gir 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 gir. Hepsine gir, hepsine gir.
Zil'in ultisi yok. MF'in flash'ı yok. Zil'in ultisi yok. Tık. MF'in flash'ı yok. Ultisi yok. Lee Sin'e bak. Lee Sin'e bak, çok iyi. Bir tık baitlemeye çalışıyorum. E attım. Çok güzel.
Güzel. Baronu alırız bence, ne diyorsun?
Tower'ı da aldım. Benim smite'larım çok kötüdür.
Helal.
Bak baştan söyleyeyim.
Yok yok, ben öldüreceğim adamı. Gördüğümüz yerde öldüreceğim. Find listen diyorum.
Yok mu orada?
Göremedim. Güzel.
Red buff'ı alırsın.
Güzel. Abi bu adam ultim var, ultim var, ultim var.
Şuraya bakacak adam aslında ama.
Geldim, girdim buna, girdim buna.
Ya aim yok. Aim istedim ben.
Ah. Tamam güzel, ultisi yok. Ben saldım.
Tamam.
Ben C'yi çekeyim mi direkt ya? Al çektim, stopwatch falan önemsiz herhalde.
Çek çek direkt çek.
Şu yanmayı öldürürüz.
Bakabiliyor muyuz?
Ben çok girmek istemiyorum ya.
Sonya bastı bu ama. Xerath'ın da flash'ı yok. Çok güzel. Aim yok benim.
Güzel güzel, bayağı iyi burası.
Ben intihar dalışı yaparım. Aphelios. Devam et, devam et, hiç korkma.
Güzel, tamam.
Buna da bak.
E'm var.
Tamam, öldürdüm ben.
Helalsin. Bitiririz lan, adamın keleri öldü. Takım Aphelios nereye gidiyor mesela?
Oyun biter de Anivia gelmiyor.
Vurmuyor buraya Envir'a. Aphelios da vurmuyor. Abi çok mal adamlar bak nasıl taşınmak bile istemiyorlar kanka adamlar. Jungle diff bu chat işte, baksanıza. Bak aa bak.
Bu direkt top diff oldu ya bu arada.
Abi. Xerath bana laf ediyor da o gameplay'i de çok düşünmesin bence o Xerath.
Türk mü o?
Ha bana şey oyun taşıyor Fabulous, düşünsenize diyor, aklım almıyor diyor. Ben de aklını yerim dedim.
Kim?
Akılsız. Reportlayalım bunu ya.
TR'den çar TR'den çar atmış yazık.
Griefer. YouTube'uma da abone olun. Her gün video atıyorum lütfen. YouTube'uma abone olun. Instagram'ı takip edin. Abi Instagram'da takipçim hiç artmıyor benim ya. Kimse takip etmiyor mu? Neyse ben gidiyorum. Öpüyorum hepinizi. Görüşürüz arkadaşlar. Görüşürüz.